Odaklanma gücünü geri kazan. Telefonunu en son ne zaman gerçekten kapattın? Cevap veremiyorsan onun esiri olmuşsun demektir. Sürekli bildirimler, kısa videolar ve bitmeyen mesajlar, beynin artık alarm veriyor. Odağını kaybetmek, yaratıcılığını ve potansiyelini öldürür. Başarılı olmak için derin iş yapmaya ihtiyacın var. İlk adım, telefonunu senden uzak tut. Çalışırken onu başka bir odada bırak. İkinci adım, tüm uygulama bildirimlerini kapat. Dünya sen bir saat çevrim dışı kaldın diye durmayacak. Üçüncü adım, odaklanma süreleri belirle. kırk beş dakika sadece işine odaklan, sonra kendine on dakika ödül ver. Dijital esaretten kurtul ve gerçek gücünü açığa çıkar. Bu videoyu kaydet ve ilk odaklanma seansına hemen şimdi başla.